Başka? Başka ne hatırınıza geliyor? Çünkü çok önemli. Ben şeyi çok seviyorum öyle. Fuzuli manasında değil. Katılımcı.
Eş, eşyanın başka e, şeylerle alakasını e, tespit edip hepsinin hukukunu nazara alarak eşyaya muamele etmek diyebilir miyiz abi?
Abim. Çok güzel. Yani eşyayı kale almadan değil zaten. O eşyanın evvelini, ahirini, zahirini, batınısını, hukukunu nazara alarak sevk-i idare, münasebet kurma.
Şeye bakıyorum abi, insanın ferdinde ce- cemiyeti mükellefin bulunur diyor ya.
Evet. Doğru. Şimdi bu bildiğimiz şeyleri zannettiğimiz onunla alakalı bir yer okuyacağım. İşte bu. Ama ondan önce ben bir mukaddeme yapmak istiyorum. Daha iyi belki de anlaşılır zanniyle. Felsefe ve din seminerinden aldığım <coughs> notlarımdan e, ve onlara karşı kullandığım, verdiğim cevap, şimdi size değil, orada da verdim. Bir parçası da burada. Ee, şöyle, son on senede felsefe nereye gelmiş diye merak etmiştim. Merakımı şöyle giderdiler. Benim haberim olmadan e, Türkiye'de saygın böyle yazıp çizenler e, felsefe konferansı yaptılar, ayarladılar. Kadıköy Belediyesi'nin şeyinde, salonda ayarladılar. Yeri de söylüyorum. otuz otuz beş kişi ancak var. elli kişi yoktu zannediyorum. Kalabalıkta öyle, karanlıkta öyle. dört beş kişi her hafta konuşuyor. Benim konuştuğum hafta e, bana da sıra geldi. Zannediyorum bizi davet etmelerindeki sebep ya dinle dalga geçmek, ha işte bu işte bunlar, veya zenginlik katmak ve üç ay devam edeceklerdi. İki defa davet ettiler, bir daha etmediler. Etme, etmemelerinin sebebi ummadıkları gibi olmadı.
Birincisinin e, zahir olduğu hakikat olmuş oldu böylece.
Yani
Yani dinle dalga geçmek için çağırdıkları.
evet. Fakat baktılar ki hiç öyle değil. Ee, onları tek tek not aldım, konuşmacıları. <clears throat> Onları merak ederseniz nelerdir diye e, felsefe ve peygamber, yani son felsefeciler ne diyor? Yani bu bu asrın felsefecilerin peygamber hakkındaki şey felsefe ve peygamber diye dersimiz var. Din hakkında felsefe ve din, felsefe ve Allah, felsefe ve Kur'an diye derslerimiz var. Onlardan aldım ve onlara çakmış olduğum şeyler. Şimdi bu felsefe ve Allah hakkında e, iki ders var. Bu üçüncüsü olacak.
Onların iddia ettikleri üç tane şey yapacağım. Üç tane mevzu. Fakat batılı e, tasvir etmek, safi zihinleri idlal edeceğine de dikkat edeceğim. E, yer yer onların sözünü de iddiasını da söyleyeceğim. Tabi Risale-i Nur okuyanlar için çok basit olduğu göreceksiniz. Bu notları onlardan aldım. Ama notların tamamı değil. Dedim ya bu, bu üçüncü. İnsanda var olan özellikleri almamıştır diyor felsefe. Hiçbir özellik, yani insan Tanrı'ya ihtiyacı yoktur. Tanrı'ya ihtiyacı yoktur. Zira hiçbir özelliğini Tanrı'dan almamıştır. Ben böyle bir şey hatırlamıyorum diyor Tanrı'dan bir şey aldığımı. Hatta hiçbir şey ona lütfedilmemiştir. Hiçbir şey yaratılmamıştır. Olmuştur. Hepsini kendi emek ve zahmetiyle edinmiştir der felsefe. Her şey kendi zahmetiyle, kendi emeğiyle almıştır. İnanın aynı böyle diyor. Ve çok ilginçtir bunu diyen Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde felsefede doçent.
Tamamen gaflet içerisindeymiş hocam.
Hiçbir şeyi insan Tanrı'dan almamıştır. Zira ben hatırlamıyorum Tanrı'dan bir şey aldığımı diyor. Ve insan emek ve zahmetiyle edinmiş olduğundan hiçbir şey yaratılmamıştır. Her şey olmuştur. Yani tam tersine hepiniz böyle yapıyorsunuz, şaşırıyorsunuz. Hiçbir şey insan kendi emeğiyle almamıştır. El cevap. Bir tane organını söyleyin bana. Kendi emeğiyle aldığını, yaptığını, bir tane dişini, karaciğerini, böbreğini, beynini, her şeyi, bakın her şeyi almasına vesile olan aklını bile hangi akılla aldı ki? İlk. Daha cevaplar gelecek de. Anladık mı orayı? Her şeyi alma kaynağı, sebebi olan aklını akıllı almış, emeğiyle almış o ya. Bu aklını alırken hangi akılla almıştı? Çünkü bu akıl yapılırken bu akıl kullanılmadığından bu aklı bu akılla çözemezsiniz. Çünkü bu akıl çözebileceği yer neticesi aklın yapısıdır.
Ama bu akılla, bakın bu akılla elde edeceğimizin ilmin son noktası bu aklın yapısıdır. Nokta orası. Fakat bu akıl yapılırken kullanılan ilim, bu akıla bakarak alınan ilim cinsinden değildir. Örneğin, bak misal vereyim. Bu çiçek kabul edin. Çiçek. Bu çiçeğe bakarak biz ilim elde ediyoruz. Tamam. Bizim ilmimizin kaynağı budur. Bunu ortadan kaldırırsanız buradan alınan ilim de yoktur. Doğru mu? Demek ki bir açı nereden çıkmışsa son noktası da odur. Meyve, tomurcuk, dal, gövde, kök, çekirdek. Daha geri gidemez orası. Şimdi bizim çiçek hakkındaki bilgimizin kaynağı burasıdır, sonu budur. Tamam? Bizim ilmimiz buraya kadardır. Fakat bu çiçek yapılırken, bu çiçek yoktu ve dolayısıyla ilmi de yoktu. Bu çiçek yok iken, bu çiçek yapılırken kullanılan arkadaki ilim, çiçekten aldığım ilime benzemiyor. Burayı bir anlasak ne olur? Bir daha Önder, öyle mi? Bak şimdi. Çiçeğe bakarak aldığım ilim. Çiçeğe bakarak aldığım ilim. Çiçek kaynak bu ilim. Bu ilim koy bir kenara. Kaynağı çiçek. Bu çiçek yokken bu çiçeği yapan zatın kullandığı ilim benim çiçekten aldığım ilim cinsinden değildir. Dolayısıyla bu çiçekten alınan ilimle çiçek yokken kullanılan ilme varamazsınız. Öyle mi Umut?
Mesela e, bir gitar var. Gitarı yapmak için bir ilim gerekiyor. Gitarı çalmak için başka bir ilim gerekiyor.
Çok güzel.
Sen çalmak için müthiş bir ilime sahip olabilirsin ama yapma ilmi geride kaldı. Yani o yapıldı, sana verildi.
Geride kaldı.
Sen artık kullanıyorsun onu. Kullanıcısısın artık onun. Yapıcısı değil.
Kullanırken elde ettiğin ilim ilimle benzemez.
İlim yapılırken elde ettiğin ilim değil. Birbiriyle alakalı değil.
Yok. Ben çok iyi gitar veya işte şu aleti kullanıyorum. Dolayısıyla ben bu gitar yok olsa onu çalma ilmimle gitarı yapamam veya işte armoni yapamam, sazı yapamam. Değil mi? Yani dolayısıyla bu aslında insanın en büyük sorunu, bu akıl yapılırken bu akıl kullanılmadığı için bu akılla bu aklı mutlu edemez. Ona uğraşıyor.
Bu akıl yapılırken bu akıl kullanılmadığı için bu akılla bu aklı mutlu edemezsiniz. Bu aklı yapana bu aklı bağlamak ancak mutlu olmaya sebeptir ki vahiydir. Bu akılla bunu mutlu etmeye çalışmak bu makamdaki izahı zekavettir. Onun için bu dünyada en büyük sorunlu ve sıkıntılı insanlar, muzdarip insanlar, intiharların ben oranlarına ve sebeplerini çok araştıran ve devletle alakalı istatistiği memurdan da bilgi aldım olarak söylüyorum. İntihar edenlerin yüzde doksan beşi bununla alakalıdır. Yani zekaveti akıllarından ileride olanlar intihar ediyor. Akıllar önde olanlar değil. Zekavet demek bu aklı bu akılla mutlu edeceğini zannediyor. Akıl ise bu aklı yapana bu aklı bağlayandır. Onun için ya akılun, Kur'an'da ya akılun, takılun, efele tefekkerun, niye bağlamıyorsunuz? Efele yetedebberun, niye kaynağını düşünmüyorsunuz? Bunları orada da anlattım ha. Pişman <laughs> olmuşlar tabii. Çünkü her şeyi almasına sebep olan bu aklı hangi akılla aldın? Sordum bıraktım.